Atilla Karakaya sormuşlar. Sayın Başkanım, Akşemsettin Mahallesi Cengiz Topel Caddesi'nde trafik ve kaldırım sorunu ne olacak? Esnaflar kaldırımları işgal etmiş durumda diyorlar.
Şimdi oranın Cengiz Topel Caddesi'nin çalışmasını yaptık. Yakında orada esnafımızla beraber oturup Akşemsettin vatandaşlarımızla beraber nasıl bir sokak sağlıklaştırması, cadde sağlıklaştırması yapacağımızı onlara göstereceğiz. Ondan sonra o kadar masraf edip sonra da yine hala da aynı işgaller devam edecekse biz o kadar işe girmeyelim. Vatandaş haklı. Yani orası en yoğun olan iş sektörü de iyi orada. Yani o caddenin esnafının da hem kalitesi de iyi hem de orada iyi bir ticaret var. Biz onu daha üst seviyeye nasıl çıkarabiliriz? İnsanların gelip rahat ettiği, hem otopark var içinde. Tekrar yine otopark oluşturmaya çalışıyoruz. Baş tarafında havuz var. Sonunda da durak var. Durağın sonundaki parkı da yine farklı bir şey yapacağız inşallah. Yani işi iki ucu çok yoğun, kör olmayan, iki ucunda kör yapılaşma olmayan, açık olan, şeffaf bir cadde orası. Daha da güzelleştireceğiz inşallah.